Hayatın merkezinde, gökyüzüne bir adım mesafede yeni bir yaşam başlıyor. Royal Vista projemiz Esenboğa Havalimanı'na, Ülker Fabrikası'na, Aselsan'a, Akyurt Fuar Alanı'na, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ne ve Akyurt Organize, Otonomiye, Bacalı Sanayi Bölgesi'ne çok yakın konumda. Estetik ve modern tasarım, yapı malzemelerinde en kaliteli ürünler ve ünlü markalar. Burası her şeyiyle bölgenin yıldızı. dört bin sekiz yüz otuz beş metrekare inşaat alanı, iki bin yedi yüz elli metrekare sosyal donatısıyla yüz otuz adet lüks rezidanslar sunuyoruz. Her daireye ait kapalı otopark ile park sorununu kaldırıyoruz. bir milyon beş yüz doksan dokuz bin Türk lirasından başlayan sınırlı sayıdaki lansman fırsatını kaçırmayın. Zamanında teslim projeler ile yatırımlarınızı güven altına alıyoruz. Royal Vista yeni bir başlangıç.